Sağ olun.
O zaman istersen başkanım.
Hepinize saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 2024 yılı yönetim kurulu ve seçimiyle alakalı ilçemize özellikle hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Tabii bir bayrak yarışıdır spor ve gönül işidir. Hem paranızı verirsiniz hem zamanınızı verirsiniz. Günümüzde en değerli unsur olan zamanınızı veriyorsunuz. Belki ailenizle hafta sonu geçireceğiniz günleri hafta sonunda bir deplasmanda veya bir iç sahada takımın maçının başında durarak geçiyorsunuz. Ben buradan geçmişten günümüze kadar Hendekspor ve öncesinde öyle değerli zamanlarını, paralarını, haklarını veren tüm büyüklerimize, tüm arkadaşlarımıza kendilerini tebrik ediyorum. Haklarını helal etmelerini istiyorum. Sağ olun. Kendilerine Hendek Belediye Başkanı olarak sadakatlerimi, sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varlar, iyi ki Hendekspor gibi bir kulübü kurarak Hendek halkının gönlüne taht kuran bir kulüp haline getirdiler. Tabii bizler her gelen arkadaşımız yönetim kurulu en iyisini yapmanın gayreti içerisinde. Önemli olan onların yanında olabilmek, onlarla beraber yürüyebilmek. En kolay şey eleştirmek. Bugün 90 dakika oynanan bir maçın takriben bir hafta süren maalesef çekişmeleri, sahneleriydi, mülakatlarıydı. Bir hafta, bazen bir ay sürüyor. İşte futbol böyle bir oyun. Onun için ben seçilen yönetim kurulu arkadaşlarımızın her ne olursa olsun kendileriyle alakalı söylenen sözleri olgunlukla karşılamalarını ve bulundukları yönetim kurulu üyesi yerindeki, yani bulundukları duruma göre davranmalarını istiyoruz. Evet, söylenebilir, eksikler olabilir. Önemli olan burada kastın olmaması. Ben özellikle bu son yapılan yönetim kuruluna baktığımda, yani burada söylendi işittiğimizde gördüm ki ehil arkadaşlarımız yönetim kurulunda.
Yani futbolu bilen, altyapısı olan ve Hendek ilçesindeki Hendekspor'a ve futbola özellikle katkı sağlayan arkadaşlar. Ben kendilerinin çıkmış oldukları bu yolda başarılı olmalarını istiyorum, temenni ediyoruz. Tabii belediye olarak da biz de her türlü yardımı kendilerine mevzuatlar nispetinde ve imkanlar ölçüsünde yanlarında olacağımızı burada beyan ediyorum. Evet, bizim altyapımız çok önemli. Dönemimizde 400'e yakın bir altyapıda öğrenci var. Ben buradan şunu demek istiyorum. Özellikle seçilen başkanımıza ve yönetim kuruluna. Ben Hendek Belediye Başkanı olarak altyapının tüm masraflarını karşılamaya hazırım. Sebep, onlar bizim çocuklarımız, onlar bizim gençliğimiz, onlar bizim geleceğimiz. Ben dışarıdan gelip 10 milyon veya 1 milyon ne alıyorsa alıp parasını belki de hak ediyor. Buradan gitmesini bana ağır geliyor. İnşallah ileriki zamanlarda kendi altyapımızdan yetiştireceğimiz evlatlarımızla Hendekspor'a yapılabilecek en büyük iyiliği bu yönetim yapar diyoruz. Bizler de bu çorbada tuz olmaya da hazırız diyoruz. Seçilen arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Önceki dönemde arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Onlar da bir zaman ve nakit verdiler burada. Ve Hendekspor'un başarısıyla alakalı bir ter döküldü. Ve başarılı olundu. Kolay değil. 3. lige çıkan bir başarı var. Kimse şunu söyleyemez. Efendim ne oldu da 3. lige çıktı, düştü. Her şey tecrübedir. Bugün daha düne kadar birinci veya süper amatör konuşurken bakın şu an Hendekspor'la alakalı süper amatörü konuşmuyoruz. Artık Hendek ABA ligine alıştı. Hedefimiz bundan sonra 3. ligde konuşmaya başlamak ve oraya alıştırmak. Biz istiyoruz ki belki inşallah bu arkadaşlarımıza nasip olur. Bu Hendekspor'umuz inşallah 3. lige çıkar ve orada kalıcı olur. Ondan sonra da konuşulacak olan konunun ikinci lig olmasını istiyoruz. Yani hedef koymadan bir yere varılmaz. Hedefimizi koyacağız, gayret içerisinde olacağız ya yapmakla alakalı her türlü çabayı sarf edeceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum ve yeni yönetimin hayırlı olsun temenninize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Teşekkür ediyorum.